Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Alkış.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere çok tatlı bir video çekeceğim ve küçük bir haber vereceğim. Aslında benim için güzel bir şey. Yani beni destekleyen insanlar için de herhalde güzel ve sevindirici bir haber olabilir. Bugün ilk kez YouTube paramı birlikte çekeceğiz ve harcayacağız. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, siz de varsınız diye ben de varım. Evet, bir şeyler çekip paylaşıyorum. Ama e, yani gerçekten sizin sayenizde ben buralardayım. İyi ki varsınız. Umarım hep olursunuz. Ee, şimdi bugün YouTube ilk paramı çekeceğiz ve ım, yemek falan yiyeceğim. İşte bir şeyler alacağım. Oyun oynamaya gideceğim. Zaten vlogun devamında görürsünüz arkadaşlar. Kombinimi göstermek isterim ama şöyle pantolon. Saçlarımı da düzleştirdim. Bir de şöyle de bir çantam var. Güzel mi acaba? Sizce nasıl olmuşum?
Nasılım babuş?
On numara beş yıldız.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Yorumlara yazın, tamam mı? Şöyle. Şöyle bir şeyler falan. Evet, bugün YouTube ilk paramı çekiyoruz. O zaman hazırsanız vlogun devamına birlikte gidelim. Let's go. Ah, bu arada, bu arada lütfen videolarımı izlemeyi, işte videomu beğenmeyi, videomu hype'lamayı, kanalıma abone olmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Bu güzel günümü sizlerle paylaşıyorum. Ee, biraz da olsa düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşürüz anneciğim. Görüşürüz, geleceğim tamam mı birkaç saate. Dikkat et kendine. Maman suyunu bıraktım. Seni çok seviyoruz. Çok seviyoruz seni. Öp, öp beni, öp öp öp. Anne öpülür. Hadi bay bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Kazları kovalamaca. Su bağırıyorlar, gördünüz mü? Bir de geliyorlar. Gel gel. Geleceğim varsa göreceğin de var. Hep onlar beni kovalıyor. Bu sefer de ben onları kovaladım. Arkadaşlar şimdi e, paramın bir kısmını çekmeye geldim. Bir kısmını çekeceğim. Normal nakit çalışacağım. Bir kısmını da şey e, karttan alacağım. Çünkü burada çoğu yerde post cihazı yok maalesef. Ama siz bu kısmını görmeyin. Ama para çektiğimi görün.
Beni o kornaya bir daha basarsan seni direksiyonla beraber dışarı alırım. Alırım.
Para çekme. Bir de parayı vermiyormuş ya. Komik olmuş.
Para hazırlanıyor. Yapmasın tamam. İlk param. Ay çok heyecanlıyım. Ama çantam koptu. Nasıl devam edelim biz şimdi videoya? Zeynep sana buradan sesleniyorum. Sen boşuna bu çantayı vermedin bana. Bozuktu değil mi? Ondan dolayı verdin. Yırtıktı değil mi?
Kim?
Siz.
Yo.
Ha, seni ben biliyorum. Senin nasıl bir kız olduğunu biliyorum. Hadi gidelim. Paramla gidelim. Yemeği. Kedilere mama alalım dedik. Onlar da paramızdan nasiplensinler. Ne kadar bağırıyorlar. Sen gel pis, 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 bir tanesi gel. Pis, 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 gel. Ne oldu? Ne oldu? Gel. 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 Gel sana mama verelim. Devam mı ediyordu? <laughs> Köpek. Desene ne? Geçiş mi yapalım? Hareket yap. Nasıl bir yapalım? Geçiş yapalım. Değil mi? Böyle mi? Oy yoruldum. Akşam yemeği yiyene kadar şöyle kırpidesi aldım. Reklam değil ha. Şey markası görünüyor mu? Kırpidesi aldım. Bir de ayran aldım böyle. Benim ayran sevgim. Şortlardan hatırlıyorsunuz.
Kör gözünü.
yedi var, otuz sekiz yok. Vereyim mi, deneyecek mi?
Evet, otuz yedi istiyorum.
Bakalım.
Şöyle bir şeye bakıyorum. Şöyle bir şey denedim ama çok bol. otuz sekizi de yok. Arkadaşlar sizce hangisi?
Siz burada cevaplayana kadar ben almışım birini. Acaba hangisini almışım? Siz yorumlara yazacaksınız.
Bir ve mutlu son.
İşte budur ya.
Nasıl Recep amca? Beğendin değil mi?
Süper olmuş değil mi? Beğendin değil mi? Hadi, hadi söyle.
Beğeneceğini biliyordum.
Baksana bebek gibi bak. Ne oluyor? O- oraya mı fazla kaçtı? Ne oldu? Recep amca.
Recep amca?
Recep amca.
Şunu alıyoruz. Şunları hatta. Gösterme şekline bak. Bu ne? Böğürtlen ve çilekli. Bu da karamelli. Çok güzel değil mi? Utanmak yok, utanmak yok, utanmak yok. İnşallah alacağız bakalım ama şu an değil. Markası böyle, fiyatı. Koton'a geldim şimdi. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Koton'a girdik. Şöyle bir şey aldım. Yani alacağım herhalde. Alacağım gibi duruyor. Elbise denedim. Çok şeker ve kapalı. Yüksek ihtimalle alacağım. Çünkü açıkta değil. Çok tatlı. Beğendim. Hemen size arkadan gösteriyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde duruyor. Çok beğendim. Bunu alıyorum. Arkadaşlar biz Koton'a girdik. Bir çıktık, akşam olmuş. Kendime böyle Koton'dan bir şeyler aldım. Buraya gidiyorum baloya. İlk paramı harcamak güzeldi. Markete geldim. Akşam yemeği yapacak halim yok. En iyisi noodle al- alayım dedim. Ee, konuşamadım. YouTube paramı çekmişim. Markasız yiyeceklerin hepsi elimde. Indomie hariç. Tamam. Sen aç, ben rastgele konuşacağım. Ama o kadar da şey yapma ha, beni. Ya sanki insanlar görüyormuş gibi, öyle değil. Sen telefonu tutunca sanki bir şey varmış gibi görünüyor. Sen bunların hepsini video mu aldın? Ya üf. Arabalar geçmeyin ya. İki dakika. Arkadaşlar kendime bugün YouTube'dan çektiğim ilk parayla alışveriş yaptım. Dondurma yedim. Sayıyormuşum. Başka ne aldık? Ee, zaten gratis Koton. Ne yaptık biz sahi?
Ne yaptık? Hiç bilmiyorum, hatırlayamıyorum. Ha arkadaşlar kır pidesi yedik. Dondurma. Ayrıyeten böyle minik bir alışveriş yaptık. Bu sesleri nasıl engelleyeceğim bilmiyorum. Şimdi internet kafeye gideceğiz. Göster internet kafeyi. Oyun oynamaya gideceğiz. Valo'ya gideceğiz. Valo'ya. Valo'ya gideceğiz. Valorant oynayacağız. Ha bir de bilgisayar baktık. Sonra baktık ki cebimizden çıkmıyor elli bin T L, sonra çıktık. <laughs> Bu kadar. Hadi gidelim. Yeter lan, çekme. Lan çekme. Şimdi size kafenin bir tuvaletini göstereceğim. <laughs> Buraya ekleyeceğim.
Başka silah da var bu oyunda.
Vala, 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 vala. Arkadaşlar ben Sage alacaktım. Jet aldım. Yanlışlıkla. Kara geceler üzerime titreyen çok sözüm. İnternet kafede kimse kalmadı. Bu videom iki günlük bir vlog olacak. Sıcacık.
One day later.
Ay bu geliş ne? Merhaba. Gel bakalım seni bir sevelim. Gel. Arkadaşlar bu ne? Küçücük bir şey buldum bakın. El kadar, elden de küçük. Ay suratını göster bana. Tamam bağırma bağırma. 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 Çok güzelsin.
Çok kötü tutuyorsun.
Aşkım. Aşkım. Nesin sen? Seni çalayım mı? Kaçırayım mı?
Arkadaşlar böyle bir şey var burada. Kaçırmalı mıyım? Hemen söyleyin. İkinci günden selamlar arkadaşlar. Şimdi yemek yemeye gideceğiz.
Belli adamı eziyorsun. Belli adamı eziyorsun. Adam... Aa, bende hala Herald var değil mi?
Arkadaşlar bugün de Valo oynadık. Bilin bakalım ne oldu? İkinci oldum. Ve bütün takımda herkesi vurdum. Biri böyle kafasına böyle top diye vurdum. Çok iyiydi, çok iyiydi.
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim. Koçumsun. Söyleyecek hiç söz yok.
İkinciyim, ikinci. Hatta size şuraya bırakacağım. Resmini almış mıydık? Evet aldık. Sizi bırakacağım. Şimdi eve gidiyorum arkadaşlar. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben şimdi size bir şey göstereceğim. Karşıda böyle bir mekan var. Gelirseniz muhakkak gelin. Mekanın adı okuyamıyorsunuz değil mi? Bir dakika ters çevireceğim. Söylenti. Bu kadar. Ama ben buradan çıkamıyorum ki. Tekrardan selam arkadaşlar. Eve geldim ben oyun oynadıktan sonra ve çok geçti saat. Maalesef ki şu an saat tam bir. Ee, videonun kapanışını yapmak istedim. Ee, öncelikle gerçekten bana destek oldunuz bu yolda her anlamda. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu videoyu izlerseniz e, aldığım alışverişleri vesaire illaki görürsünüz. E, YouTube'da ilk paramı harcamak istedim sizinle beraber. Çünkü sizin sayenizde ben buradayım ve desteklediğiniz için buradayım. Elimden geleni yapıyorum her anlamda. YouTube'dan ilk paramı çektim ve ihtiyacım olan şeyleri aldım neredeyse. Gerçekten çok mutluyum bu konuda. Umarım devamı gelir.
Ee, umarım biraz daha güzelleşir hayatım. Zaten gözünüzün önünde bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve bunları asla saklamıyorum. Alışveriş yaptım, yemek yedim. Yani bunları zaten gördüğünüz videoda. Umarım videomu izlemişsinizdir ve buraya kadar gelmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Böyle bir videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yeni gelen arkadaşlarım tekrardan hoş geldiniz. Beni izlemeye devam ederseniz çok mutlu olurum. Çok güzel videolar gelecek. Sadece editleme aşamasındalar. yirmi K olduğumuzda minik bir çekiliş yapacağız. Bunu da söylemek istedim. Çünkü sizler benim için çok önemlisiniz. Sizleri çok seviyorum. Diyeceklerim bu kadardı. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve tabii ki hype'lamayı benim için çok önemli biliyorsunuz. Unutmayın, sizleri çok seviyorum. Tatlış yorumlarınızı merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.